Gelişmeye başladığı için elektronik haritalara geçiş yapılıyor. Şu an bizim gemimizde bir tane elektronik harita var. Kağıt haritada kullanımda. Ona da geçeceğiz. Bu elektronik haritada kağıt haritadan avantajlı olarak her türlü işlemi buradan daha kolaylıkla yapabiliyoruz. Daha hızlı bir şekilde takip edebiliyoruz olayları. Geminin mevkisi otomatik atılıyor. Bir yana geçelim.
Tekrar tanıtıma devam ediyoruz.
İki tane radar bulunuyor gemide. Bunların çok ayrıntısına girmeye gerek var mı bilmiyorum.
Yok.
Gerek yok.
Pratiken.
İki tane radarımız var. Buradan etrafımızdaki cisimleri, objeleri, diğer gemileri, kara parçalarını takip edebiliyoruz.
Bizim Evet efendim, burada çekimimiz insanlar denizcilik gemi nedir görsün. Dışarıdan insanlar bunu kuti görüyor yani, hiçbir şey.
Tabii. Yok.
Ne kadar bu kadar şöyle yani, ne kadar cihaz elektronik olduğundan insanların haberi yoktur.
Yok. Yok.
Hani var ama bu kadar detaylı olduklarını bilmiyorlar.
Hı hı. Tabii. Şöyle genelde hani benim çevremde insanlar hep dümen tuttuğumuzu sanırlar.
Evet.
Fakat bizde otopilot oluyor.
Evet. Evet.
Otopilot tamamen şu alet.
Aynı. Evet.
Otopilotla gidip geliyoruz. Yalnızca yanaşma, kalkma, demir atma, demir alma manevralarında dümen elde oluyor
Evet. Tabii söylediğin doğru efendim kaptan. İnsanlar gemi kaptanı dümeni kullandığını biliyorlar.
diyorlar. Yani o birazcık
Evet.
sürekli kullanımda değil. Seyirlerde genellikle otopilotla hareket ediyor, yani gidiyoruz biz.
Evet. Evet.
Bunlar dümen kollarımız.
Evet.
Genel olarak bir şey hayal ederler.
Evet.
Ama bizde joystick olarak bu şekilde bu gemide. Başka gemilerde tabii değişebiliyor bu. Burası makine kumandamız. Makineyi komple kontrol ettiğimiz, değerlerini gördüğümüz, işte kaç devir, pitch sayısı.
Evet.
Pitch dediğim şey de bu pervanedeki açıları.
Evet.
Bow thruster olarak adlandırdığımız bir şey var. Bu bow thruster'da neye yarıyor? Geminin baş tarafında, baş tarafını sancak iskele şekilde hareket ettirmemize yarayan bir sistem.
Baş güvence.
Öyle anlatayım. Yine bir radar, iki tane radar. Gemide her şeyden iki tane var el seyir cihazlarından. Hani bir tanesi bozulursa diğeriyle devam edebilmek amacıyla. Aynı şekilde GPS'im şu. Bu burada varsa diğer tarafta da bir tane var.
GPS niye işe yarıyormuş? İnsanlar da duysun.
Tabii. GPS şu amaçla eskiden denizciler
Kağıt kalem üzerinde.
dünya üzerindeki mevkilerini işte yıldızlardan, güneşlerden veyahut da bazı kerterizlerden, kara parçalarındaki kerterizlerden bularak yapıyorlardı.
Evet. Evet. Tabii.
Ama şimdiki hani tabii teknoloji çok gelişti.
Tabii.
Her telefonunda bile artık var.
Tabii.
Tabii ki de gemilerde de var. Bu daha ayrıntılı, daha detaylı bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Yanılma payı çok düşük olan GPS'ler bunlar.
Evet.
Tabii ki de iki tane var bunlardan da.
Evet.
Bir tanesi bozulursa diye. Bu sistem AIS diye geçiyor. AIS sistemi.